Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım kelt açılımı bu hafta size neler söyleyecek? Kelt açılımı içinde bulunduğumuz durumla ilgili olarak bize en detaylı bilgiyi veren açılımlardan biri, klasik açılımlardan biri. Evet, bakalım şimdi konu nedir, gündem nedir? Önce onu görelim. Evet, küskün görüyoruz sizi. Kabuğunuza çekilmişsiniz sanki. Tadınız tuzunuz kaçmış gibi. Belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da oldu ama hayal ettiğiniz gibi olmadı. Sizi mutlu edeceğini düşünüyordunuz ama yok, yani bir boşluk hissi var içinizde. Üzerinizde ağır bir hava var sanki. Belki de burada size bir seçenek sunuldu. Bir şey verildi belki de size ama siz onu tercih etmiyordunuz. Başka bir şeyi tercih ediyordunuz ya da hiçbir seçenekten vazgeçemiyorsunuz. Yani o da güzel ama öbürü niye olmadı diyerek böyle bir çelişki, olanlarla isteklerimiz arasında bir çelişki yine burada yaşanıyor olabilir. Tabii burada öncelikli olarak tam olarak sizi ne mutlu ediyor acaba? Yani tam olarak siz neye ihtiyaç duyuyorsunuz, ne istiyorsunuz? Belki de buna yoğunlaşmanız gerekiyor olabilir. Biraz buna kafa yormanız gerekiyor olabilir. Ve bunu tespit ettikten sonra da beni ne durdurabilir ki demelisiniz burada. Harekete geçmelisiniz. Yani siz sonuç olarak burada konuşmamayı, belki de bunları ifade etmemeyi tercih ediyorsunuz. Ama sonuç olarak üzerinizden bu ağır havanın dağılabilmesi için kendinizi ifade etmek, kafanızın netleşmesi gerekiyor olabilir. Sebebi nedir bakalım? Evet, yani belki de uzun zamandır kontrollü olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Zaten dengede kalın, hiçbir şey abartmayın diyor burada. Demek ki burada kendinizi ifade edecekseniz de yani bunu dengeli bir şekilde yapmak gerekiyor. Duygularınız, negatif duygularınız da olabilir, pozitif duygularınız da olabilir. Her iki durumda da abartıya kaçmadan, ısrarcı olmadan, ard arda bunları yapmadan yaşanması gerekiyor bunların. Yani burada belki de yani bir kez ifade ettikten sonra karşınızdaki kişiye bunu belki de değerlendirmesi için biraz zaman tanımanız gerekebilir. Haricinde tabii burada bir şeyler eksik yani gibi geliyor size. İşte tabloda bir parça eksik ama bunu bir türlü bulamıyorsunuz yani.
Yani böyle bir boşluk hissi ya da sizin dengenizi bozan bir şey var ama onu tespit edemiyorsunuz. İşte onun için de biraz zamana ihtiyaç var, biraz düşünmeye ihtiyaç olabilir. Dolayısıyla burada biraz da belki de empatiyi kullanmanız gereken bir zaman olabilir. Yine bu duygularınızı coşturan, yine negatif ya da pozitif olabilir. Coşturan bazı tecrübeler yaşayabilirsiniz. Orada karşı tarafın yerine kendinizi koyduğunuz anda hani sizi sakinleştirebilir bu. Onu da kullanın diyor aynı zamanda denge kartı. Zihin dünyanızda ne oluyor bakalım? Bilinçaltı, geri plan konusu. Şimdi Kılıç Kralı tabii ki avantajlı bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz burada. Ama siz belki de farkında değilsiniz. Daha sakin, daha rahat bir durumdasınız aslında. Tabii ki yine de aklı mantığı devreye sokun. Ama öyle çok kontrollü olmanızı gerektirecek, öyle çok tetikte olmanız gerektirecek bir durum yok. Siz dağın üzerine çıktınız zaten, bunun farkında olun. Haricinde belki de tahminlerde bulunmaya çalışıyorsunuz. Yani neler olabilir acaba ya da sebep ne acaba diyerek böyle bir kafanızı yoruyor olabilirsiniz ama sizin aklınıza gelen şey değil diyor. Yani burada bütün olasılıkları düşünüyorsunuz diye gibi geliyor size ama hani olanı düşünemiyorsunuz. Yani böyle bir durumda olabilir diyor Kılıç Kralı ve düşünmek için tabii ki harekete geçmek için çok da acele etmeyin diyor burada. Yani Kılıç Kralı diye bahsedilen kişi uzun uzun düşünür. Yani ilgisizmiş gibi gözükür ama sonuç olarak o yakından takip ediyordur. Sadece konuşmak için acele etmiyordur. Yani bu özelliklere sahip olmanız gereken bir zamanda ifade ediliyor. Peki ne olmasını istiyorsunuz siz acaba? Evet, ya da açılımın özetidir de diyebiliriz. Büyücü kartı güzel, pozitif bir kart tabii ki. Şimdi burada tabii ki belki yapacağınız şeylerle ilgili olarak ya da girişimlerinizle ilgili olarak ya da önünüzde artık beliren yeni süreç, yeni zaman dilimi belki de bununla ilgili olarak orada hani korunup kollanmak ya da sihirli büyülü bir şeyler olsun, hani beklediğimden çok daha iyi geçsin gibi bir beklentiniz olabilir. Tabii ki büyücü kartında böyle bir vaat de vardır. Yani tuhaf gelecek şeyler söyleseniz bile ya da yapsanız bile onlarda bile sanki bilinçli bir şekilde yapmışsınız gibi böyle sihirli büyülü bir hava olacak diyor ama burada özgüvenli olmalısınız. Yani zaman zaman bu süreç içerisinde özgüveninizi sarsacak bazı tecrübeler yaşayabilirsiniz ama siz ayağa kalkın, devam edin. Güzel bir macera sizi bekliyor diyor büyücü kartı.
Yani burada sizin düşündüğünüz, sizi endişelendiren engeller, onları çok kolay bir şekilde aşıp geçeceksiniz. Elinizde sihirli bir değnek olması <laughs> dolayısıyla. Ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler de yine sizin hayalinizin de ötesinde olabilir. Yakın geçmişte ne olmuş bakalım? Evet, bu konu aslında sizi yakın geçmişte de oldukça heyecanlandırmış, bir fırsat da sunmuş olabilir size. Belki de keyif alacağınız bir davet aldınız, teklif aldınız belki de ya da bir fırsat gördünüz, yani sizi bir silkeledi şöyle bir. Ama işte o umduğunuz gibi çıkmamış olabilir. Yine de vazgeçmeyin, yani bu tecrübeyi yaşamalısınız der Kupa Prensi. Madem bu duygu durumunu yaşadınız, evet onu bir tecrübe etmelisiniz. Sakın vazgeçmeyin diyor. Ya da belki de bu tabii ki 20 yaş civarında genç insanlarla alakalı ya da çocuklarla ilgili bir mevzuda olabilir. Yakın gelecek konusuna bakalım. Evet, Kılıç Kraliçesi. Hava grubu burçlarından bir kadınla belki de bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Haricinde burada tabii ki yine mantıklı olmamız gereken bir zaman anlatılıyor. Burada kontrollü olmalısınız. Yani burada tabii ki avantajlı bir pozisyondasınız. Kılıç Kralı olduğu için açılımda. Yani burada kontrollü olma durumu belki biraz daha hafiflemiştir. Yani daha önemsiz mevzularda belki de böyle tetikte olmanız gereken zamanları anlatıyor olabilir. Çünkü burada yani gözünüz kapalı yaptığınız bazı şeyler vardır. Kendinize çok güveniyorsunuz. Otomatiğe alarak yapıyorsunuzdur yani bazı şeyleri ama onlarda işte ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Ya da mesela ilişkiyle ilgili olarak yani siz her şey yolunda gidiyor diye düşünüyorsunuz belki. Öyle de olabilir ama yani partnerinizde bir ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Onun biraz sinirleri yıpranmış olabilir mesela. Hani o konularda biraz daha belki de neler olup bitiyor bir ona da dikkat etmek gerekiyor olabilir mesela. Ama tabii burada Kılıç Kraliçesi bağlı olmakla bağımlı olarak olmak arasındaki farka da dikkat edin der. Yani sonuç olarak sizin tam olarak istemediğiniz şeyleri de reddetme hakkınız var yani. Hani bazı şeylere de mecbur değilsiniz. Yani ondan dolayı bunları da hesaba katın. Onları da o şekilde değerlendirin diyor Kılıç Kraliçesi. Gelelim bu sıradaki kartlara. İlk kart size bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili ya da bu konuyla ilgili kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Değnek dokuzlusu. Şimdi tabii burada biraz sizin geri çekilmeniz gerekiyor diyor. Yani burada sizi çünkü zorlayan bir süreci geride bıraktınız sizi. Belki de hem ruhsal hem de fiziksel olarak sizi yoran bir süreç geride kaldı. Ondan dolayı sizin biraz dinlenmeye ihtiyacınız var zaten. Belki de duygunuz, düşüncenizi ifade ettiğiniz öyle bir şey de olabilir. Sizi çok zorladı bu.
Ondan kaynaklı bir yaralarınızı sarmanız gerekiyor. Bir çekilin, geri çekilin ve belki de burada bazı teklifler alabilirsiniz ya da işte yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz mesela, onları da reddetmeyin der. Yani öyle dikkatli, temkinli, tedbirli olunması gereken bir zaman değil aslında diyor. Yine değnek dokuzlusu, biraz daha rahat olmanız gerekiyor diyor. Gelelim ikinci karta. Burada da dışarıdan nasıl görünüyorsunuz acaba? Onu görmüş olacağız. Yine kral, kral gibi görünüyorsunuz. Yani zirve kartlardan biri yine de. Yani burada tabii ki Tılsım Kralı'nda yani bir şeyleri somut hale getirmekten hoşlanan ya da işte bir şeylerin neticesi nedir? Yani buna çok odaklı biri. Yani bir şeylerin yani soyut kalmasından hoşlanmayan biri olarak görülüyor olabilirsiniz yani. Ya da işte mesela başarıyı eldeki verilere ya da sonuca göre değerlendiren biri olarak görülüyor olabilirsiniz. Ya da bir şeyleri ortaya çıkaran biri, işte oluşturan, efendim tamir eden, yenileyen, güncelleyen, bu ilişkiler için de geçerli elbette. Belki de artık bir ilişkiye başlayarak o ilişkiyi somut hale getiriyorsunuz mesela, ya da çevrenizdeki kişilere duyurarak olabilir, ya da evlenme kararı, sözlenme kararı vesaire. Yani bunlarla ilgili de olabilir ama sürecin içinde olun, sürecin farkında olun der Tılsım Kralı. Aceleye de getirmeyin. Yani hangi sürecin içerisindeyseniz ona göre davranın. Yani sonuçta ya da mesela burada kullandığınız yollara, yöntemlere <clears throat> ya da sözlerinize, davranışlarınıza ne kadar itina gösterirseniz, sabırlı olursanız eğer, sonuç o derecede sizi tatmin edecek diyor. Gelelim umudunuz, korkunuz nedir acaba onu görmeye. Kılıç yedilisini görüyoruz. Şimdi tabii burada yine iki tarafı görüyoruz. Öncelikli olarak belki de bir konuda yanılmış olduğunuzu görebilirsiniz. Yani belki de korkunuz böyle bir şeydir. Yani bir konuda yanılmış olduğunuzu görmekten tabii ki korkuyor olabilirsiniz. Özellikle bugünlerde, yani bu konuda kupa dörtlüsü gündeminizle ilgili olarak zaten belki de beklediğiniz bir şey bu. Yani bir kişiyi değerlendirmek, bir konu hakkında tahminlerde bulunuyorsunuz zaten Kılıç Kralı. Yani bunlarla ilgili olarak yanılmaktan korkuyor olabilirsiniz. Ama sonuç olarak burada öyle bir şey olsa bile siz her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya, duruma bakın diyor. Büyücü kartı da sizde zaten.
Yani dolayısıyla burada siz bu işin içinden çıkabilirsiniz. Yeter ki böyle bir şey olduğu zaman geçiştirmeyin. Sanki olmamış gibi yapmayın. Oldu bu. Kabul edin ve de hemen planınızı yapın. Belki de sonraki aşamaları bile düşünmeniz gerekiyor olabilir. Stratejik olun biraz diyor. Ya da mesela birden fazla planınız olsun. Yani bu ihtimallerin neticesinde hani bir planınızı iptal eder, diğerine geçersiniz mesela. Yani bu şekilde biraz etraflıca düşünmeniz gereken bir zaman işaret ediyor olabilir. Diğer tarafla alakalı olarak da yani siz belki de hani çok çalışıp gayret ettiğiniz bir konuyla ilgili olarak hani neden takdir edilmiyorum diye üzülüyor olabilirsiniz. Umudunuz, korkunuz bu konuya kilitlenmiş olabilir ama burada da diyor ki sonuçlarla ilgilenmeyin. Yani sonuçta hani dışarıdan sonuçlarla ilgilenen biri olarak görünüyorsunuz ama hani sonuçlarla ilgilenmeyin diyor size burada. Çünkü siz doğru olanı yapıyorsunuz ve olması gerekeni yapıyorsunuz. Dolayısıyla yani burada siz neden hırpalıyorsunuz kendinizi? Neden bu kadar çabalıyorsunuz? Sizin için önemli olan başka bir şey var aslında. Başkalarının takdiri, onaylanması, alkışı değil. Yani ondan dolayı burada biraz daha sizin için önemli olan şey ne? Ona odaklanırsanız belki de bu takdir, alkış, beğeni vesaire yani bunun neticesinde de gelecek olabilir. Gelelim son karta. Muhtemel geleceğinizi görmüş olacağız orada. Kelt açılımı olduğu için o kartı görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor. Eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, Tılsım dörtlüsü. Şimdi burada tabii ki bir kaybetme korkusu olduğunu görüyoruz. Hassas bir durum var. Gelişimde durdu, artık hareket edemiyorsunuz yani bir noktada. Şimdi burada öncelikli olarak vermeden alamayacağınızı bilmelisiniz diyor. Yani bu şimdi kaybetme korkusu neyle ilgili? Para kaybından korkuyor olabilirsiniz. Mesela parayı harcamaktan korkuyor olabilirsiniz. Ya da bir isteğinizden vazgeçmek zorunda kalacak olabilir, yani olmaktan korkuyor olabilirsiniz. Ya da somut bir şeyler işte ortaya çıkarılmıştır. Bunu çöp edip ondan sonra tekrar başlamaktan korkuyor olabilirsiniz vesaire. Ya da içinde bulunduğunuz durumu, pozisyonu kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Şimdi burada radikal bir değişiklik önerilmiyor. Ya yavaş yavaş bir değişiklik olacak bu konuda ya da küçük bir müdahale işinizi görecek. Yani burada mesela karşınızdaki kişinin küçük bir isteğine evet diyeceksiniz ki o büyük isteğinize kavuşabilin. Ya da para harcayacaksınız ama hani çok ihtiyacınız olan ya da çok faydalı bir şey almış olacaksınız mesela. Yani bu türden bir konuyu tarif ediyor olabilir. Etraflıca düşünün. Tabii ki vereceğiniz kararlar birçok kişiyi ilgilendiriyor. Ama sonuç olarak burada sizi rahatsız eden şey nedir? Yani bir şey ortaya çıkarılmışsa da oraya odaklanırsanız düzeltmeniz gereken şeyi de belki de o sizi rahatsız eden şeyi de oraya odaklandığınız takdirde bulacaksınız. Düzeltip devam edebilirsiniz diyor.
Dolayısıyla yani burada dediğim gibi yani bir adım geri çekileceksiniz ki iki adım ileri gidebilin. Yani böyle bir durumu anlatıyor Tılsım Dörtlüsü. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.